Burayı diyorsunuz. Resmi yolumuz değil mi?
Bizim yolumuz, evet.
O aşağının yükünü burası da alacak. Diğer ışıkta birikmenin yarısı buraya gelecek.
Bir nebze Öyle başladık.
Buraya bir de bir yağmur suyu altyapısı da çalışmak lazım. İkisini bir değerlendirelim. Hem şu aşağıdan bir yağmur suyu altyapısı çalışalım. Tamam, çok kıymetli bir şey söylediniz şu an bize. Şu anda Aydınlı Mahallesi'nde asfalt atıyoruz. Aydınlı Mahallesi'ni bitireceğiz. Aşağıya sahile Mercan'a gideceğiz. Orada bir antik liman var ya Mercan'da. Orayı yayalaştırıyoruz. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Sağlık sıhhat nasıl? Keyifler nasıl? Biraz burada trafik sorunumuz var. Onun dışında bir eksik var mı?
Şu anda bir sıkıntımız yok.
Başkanımız söyledi, arkada bir yol varmış, açabilirsek dedi onu. Şimdi hemen hızlandıracağım, orayı açacağız. Biz o ara yolu açacağız. Askeriyedeki yolu açacağız, biraz rahatlayacağız. Soğuk değil mi ya?
Ağaçlar biraz soğuk da bekliyoruz, yapacak bir şey yok.
Ee, ısıtıcı yok mu?
Sıcı var da açmadık ya, o kadar da değil.
Ha, o kadar da soğuk değil diyorsunuz. Var mı yapılacak bir şey? Belediyecilik adına şu eksik dediğiniz bir şey var mı? Ya eksiğimiz var ama elimizden geleni yapıyoruz.
Başkanım biliyor zaten, size söylemiştir gerekeni.
Söyledi, arkada bir yol var dedi, ara yolu açalım dedi. Açalım dedik biz. Başka bir şey var mı?
Burada çok hurda arabalar var.
Emniyet Müdürü'yle görüştüm. Biz şimdi Tuzla Belediyesi olarak Orhanlı Akfırat tarafında bir arsa buluyoruz. O bulduğumuz arsaya bir de bir, bir aylığına bir çekici kiralayacağız. Buradaki araçları toplayacağız, oraya götüreceğiz, bırakacağız. İyi vallahi, oo, burada tiner kokusu var ya.
Boya, otoboyaları.
Boya, oto boyaları değil mi? Çeşit çeşit. Buradan böyle parça parça alıp mevcut rengi tutturma sanatı. Yani kolay bir iş değil, biliyor musun?
Bu bayağı zor. Evet.
Bayağı zor. Hele hele kodu olmayan için tam zor.
Biraz zorluğu var.
beş yıllık araba. Güneşi görmüş. Kod tam tutmayacak. Aydınlı'ya şimdi başladık. Asfalta giriştik atıyoruz. Bu Yaşam Vadisi'ni canlandırmak istiyorum. Hacettepe'yi biliyorsun değil mi Yaşam Vadisi'ni? Oraya bir sosyal tesis açacağız. Düğün salonu sorunumuz var. Bu TOKİ'deki Benim Köyüm Benim Çiftliğim projesi var. Oraya bir açık düğün salonu yapmayı planlıyoruz. Salı pazarını kapatacağız. Salı pazarına şimdi bütün hazırlıklarını yaptık. Aydınlı Salı pazarının üstünü kapatacağız.